Yani zamanından beri C H P var olduğundan beri C H P'ye oy vermemiş. Çünkü güvenmiyorlar. Abicim bizim dedemizi asan C H P iktidarı değil miydi? Yani şimdi dedesini asan bir partiye oy veren bizim Kürtlerdir. Rüyamda görsem gusül abdesti alırım valla. Yani yemin ederim adam dedesini asıyor, geliyor adama bugün oy veriyor ya.
Ama Erdoğan'ı göndermek için sırf Erdoğan
Olsun, ne fark eder abi, yine aynısını yapmadı mı? Biz aday olma dedik, İmamoğlu aday olsun dedik. Bizi dinlemedi, aday oldu. Şimdi diyor ki ben siyaseti bıraktım. Geçen açıklama yapmış diyor bundan sonra adaylık madaylık yok bende.
Suriyeli verdiler.
Abi gidiyor adam Suriyelilere karnını doyuruyor.
seçim adaletli oldu mu olmadı mı?
Kesinlikle olmadı abi. Adam milletin kafasına makarna atıyor, benim oyum sana diyor. Bu neresi adaletli? Sen diyeceksin ki ben senin geleceğini kuruyorum. Sana bunu yapmışım, sana bunu yapmışım. Sen yarın öbür gün cebinde paran olacak. Adam makarna atıyor.
Yapmışım diyor. Ben diyor okul yapmışım, hastane yapmışım, postane yapmışım.
Abi nerede yapmış? Ben niye göremiyorum ya? Benim okuluma gidiyorum, sıram kırım, kırık, paramparçadır sıraya. Okulda okulda fotokopi çekecekler. Bütün hocalar milletten para topluyor. beş lira, on lira oluyor, on bin lira. on bin lira nereye gidiyor? Devlet hani okul devletinde? Devlet niye okula para vermiyor? Bizden niye para alıyor? Ben kendime otobüs parası bulamıyorum. Yemek yemiyorum. Aç gidiyorum, aç geliyorum. Adam geliyor benden para alıyor. Diyor ki devlet bize yardım etmiyor. Devlet okuluydu hani.
Sen nereye varmak istiyorsun? Sen günlük sorunları anlatıyorsun. Belediyede kime vereceksin?
Olsun abi. Belediyede Yeşil Sol Parti'ye vereceğiz.
Eyvallah. AK Parti'ye güveniyor musun?
Abi güvenmediğim için bunları söylüyorum.
Sorunlarımızı çözer mi?
Olanları görür. Çözmez, imkanı yok abi, çözmez. Baksana bu millete, ot yesinler ya. Vallahi ot yesinler ya. Millet sıraya girmiş yirmi milyon için. Ya bunlar hepsi başkanlık sisteminden sonra olmadı mı? Dolar yirmi üç liradan, yani yirmi üç lira olmadı mı yedi liradan yirmi üç liraya? Ev kiraları bin liradan on bin lira olmadı mı? Yani adamlar neyine aile oy veriyor? Dalga geçiyorlar bunlar.
Başkanlık sistemi bize uymadı mı?
Olmadı abi. Olmadı. Başkanlık sisteminden sonra oldu her şey. Senin cebinde kaç para var? Para yok. Benim cebimde de para yok. Sigara olmuş elli milyon amına.
Tamam.
Daha ne diyeyim?
Gel abi gel.
Bu millet cahil, vallahi ot yesin ya. Yemin ederim ot yesin.
Mi? Ben sadece bu yetkililere sesleniyorum. Sadece Kürtler seçimde P K K'dir. Bir dakika hocam. Bir dakika. Ya sen
Kendisini yalamıyor. Aferin, aferin sana.
Ne zaman aldın?
Sadece neden, sadece bak bir dakika.
Abi kendisinin alması lazım. Arkasında birisi olmaması lazım.
Sadece neden seçmenden seçim gününde Kürtler hepsi terörist P K K'dır? Ben onu soruyorum, merak ediyorum. Bu sorunun cevabını alamadım.
Soruyu ben sorarım. Tamam. Ben de bir soru sorayım. on dört Mayıs.
Biz Kürt halkı buranın, biz Kürt halkı,
Abi sen o tür sorular sorma. Biz çok sinirliyiz. Bu seçim hiç adaletli olmadı.
bir dakika, biz Kürt halkı bu toprağın ortağıyız, sahibiyiz. Bak, ilk Türk e, bayrağı asan Diyarbakır Kürt Reşo'dur. Bu Kürttür. Bunu sadece Kürtler için yapmış? Hayır. Türkiye için yapmış. Anladın mı? Seçim günü geldiği zaman bu adam çıkıyor, sadece Türk bayrağı sallayarak sanki biz Yahudiyiz, biz yabancıyız. Bu bayrak sadece ona ait olduğu için
Ben soruma geçebilir miyim? on dört Mayıs seçimleri adaletli oldu mu olmadı mı?
olmadı.
Olmadı. Neyi olmadı? Adam televizyonda yalan, iftira ne varsa halk olarak halkı üzerine attı. Bir. Bir kere ben bunu özellikle bunu yayınlayın. Bir cumhurbaşkanı, bak, bir öğretmenden bahsetmiyorum. Bir memurdan bahsetmiyorum. Bir cumhurbaşkanı ya, Türkiye'nin cumhurbaşkanı. Bir kişi eğer yani bu idam varsa yapılsın. Yiyorsa yapılsın. Yoksa bu halk idam diyorsa o da orada gülerek yakıştıramadım. Kesinlikle olmadı.
Bele, belediyede oyunu kime vereceksin?
Bir diğer bir konu, diğer bir konu şu anda Türkiye ülkemiz elimizden gitti kardeşim.
Niye?
Gitti.
Neden?
Şu anda Kayaşehir'e git. Bütün rezindaslarımız hepsi satıldı Araplara.
Evet. Ben biliyorum oradayım.
Ben kimim, ben nerede kalacağım? Şimdi yarın öbür gün burada bir savaş çıktı, ben nereye gideceğim?
Gece konu bulursan belki kalırsın.
Gece kondu nerede bulacağım?
Yok.
Demek ki kaçacak yerimiz yoktur.
Evet.
Lütfen.
Peki abi, adalet yok dedin.
Bunu biz Kürt halkı olarak biz buranın toprağıyız.
Belediye seçiminde oyu kime?
Biz namusumuzla, şerefimizle bu, vatan, bu vatanı kazanmışız, bu bayrağı kazanmışız. Bizim bayrakla bir derdimiz, sorunumuz yok. Bu bayrak hepimizindir.
Peki abi, belediye seçiminde oyu kime vereceksin?
Ben yakacağım.
Öyle mi?
Boykot.
Tamam, AK Parti AK Parti'ye güveniyor musun?
Ben yakacağım.
Adalet so, sorunlarımızı çözer mi?
Güvenmiyorum, kimseye güvenmiyorum.
Çözemez mi?
Selahattin Demirtaş hariç diğerinde hiç kimse güvenmiyorum.
AK Parti sorunları çözebilir mi?
Eğer çözemez. Şimdiye kadar çözemedi. Demin sağlık arkadaşı diyor ki hastane yapmış. Evet, hastane yaptı. Dema Esenyurt'ta kentsel dönüşümü girdiği zaman ben bile yaparım. Çünkü her taraf boş. Müteahhit parası var diyor, kardeşim yap. Yarısı ben yiyeyim, yarısı sen ye.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Bitti. Diğer bir konu, bunu özellikle milleti birbirine kışkırtmak için Kürtleri dışlamayın ve Kürtler sahipsiz değildir. elli milyona ulaştı. Saygılar efendim.
Efendim buyurun. on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs seçimleri adaletli oldu olmadı. Mustafa Kemal Paşa'nın kravatı ve rozeti. Buyurun.
Olmadı.
Ne vardı sıkıntı?
Sıkıntı mı?
Evet.
Sıkıntı baştan Kemal Kılıçdaroğlu kazandı.
Tamam.
Kazandı.
Nasıl kazandı?
Kazandı işte.
Vermediler mi?
Vermedi. Vermedi. Süleyman Soylu dedi darbe yapacağım.
E sahip çıksalardı sandıklarına C H P.
Vallahi ben sandığıma sahip çıkmadım. Çıkmayanlar da çıkmasın. Ben çıktım.
Onlar çıkmadı ya, çıkmayanlar var.
Çıkmayanlar çıktı. En sonunda çıktık ama gene kazandı, gene vermedi. Ne yapar?
O zaman adaletsizlik oldu diyorsun.
Adaletsizlik oldu abi.
Tamam, belediye seçiminde oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
Ben C H P'den ayrılmam.
C H P'nin arabası.
Ben de bir tane bir seslenme daha yapıyorum. Ha, biraz çekil kamera görsün. İmamoğlu'na sesleniyorum. İmamoğlu'na dur, dur, dur. İmamoğlu'na sesleniyorum.
Kılıçdaroğlu'na neyi geçim yapın? Sen belediye başkanının görevini yap. Kılıçdaroğlu da partinin başından ayrılmasın.
Tamam.
Partinin başından Kılıçdaroğlu ayrılırsa o taban biter. Bir de bir de daha diyeyim. Selahattin Demirtaş kulağı çiğniye. Ne der dedi ki ben bu partiden ayrılmıyorum. Selahattin Demirtaş'ı da vatanda, Kürt vatandaşlarım yanlış yaptılar. Keşke Cumhurbaşkanı yapaydılar. Cezaevinde.
Aday olaydı.
Aday olaydı. Keşke olaydı. Ben de öyle diyorum.
Tamam. Aa, AK Parti'ye güveniniz var mı? Sorunlarımızı çözer mi çözmez mi efendim?
Çözmez. Neden çözmez? Suriyeliler dolu.
Ya bir sefer söyleriz biraz ayrılın.
Neden çözmez? Suriyeliler doldurdu. Katarlar doldurdu, Suriyeliler doldurdu. Onlar vergi vermiyor, bizim çocuklarımız vergi veriyor. Onlar parası çalışıyorlar. Sigorta yok. Sigorta yok.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar bitireceğiz. Konuşmak isteyen varsa alalım, bitiriyoruz.
Tumuz. Kürtler olmasa ne İmamoğlu kazanabilir, ne de Mansur Yavaş, ne de Tayyip Erdoğan kazanabilir. Kusura bakma, Kürtlerin sayesinde kazanıyorlar.
Evet arkadaşlar, konuşmak isteyen var. Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs seçimleri adalete geçti mi geçmedi mi?
Valla ben e, S K'nın şey, Y S K'nın bakanı değilim, bilmem ben onu.
Yok, vatandaş olarak mesela vatandaş Y S K demiyor.
Nereden bileyim?
Adam diyor ki hükümet kaynakları kullandı, göçmen kullandı, adaletli değil, adaletli diyor.
Ben
Sizin fikrinizi soruyoruz. Ne görüyorsunuz? Ben sana Y S K, Y S K başkanı olan ben biliyorum. Değil mi?
<laughs> tamam biliyorsun da yani
Bana böyle Y S K başkanı demene gerek yok. Ben kime sordum biliyorum.
ben bu soruyu sana sorayım.
Ya sen niye soruyorsun? Ben işimi yapıyorum. Sen cevap veriyor musun, vermiyor musun?
Niye?
Adaletli geçti mi geçmedi mi ben sana sordum. Burada soruları ben sorarım, sen cevap vereceksin. Veriyorum, yürü.
Bize sorma, bize sorma. Onu
Bir dakika,
Abi kamera açar mısınız?
onu bize sorma abi.
bir dakika.
Onu Suriyelilere sor, onu mültecilere sor.
İşte he, onu söyle işte.
O bizim seçimimiz değil ki.
Eyvallah, bak bunu istiyorum.
Türkiye'nin seçimi değil, o mültecilerin seçimi.
Abi onu dur kameraya söyle. Evet abi sen geleceğim şimdi sana.
Sokaklar onlar bayram ediyordu. Boş versene ya.
Adalet oldu mu olmadı mı abi?
Vallahi bilemem ama onu yani o
Belediye seçiminde oyunuzu hangi partiye kullanacaksınız efendim? Önümüzde belediye seçimi var.
ben belediye seçimi adamına göre veriyorum ben açıkçası.
Eyvallah. AK Parti'ye güveniyor musunuz? Sorunlarımızı çözer mi çözmez mi efendim?
Son iki dönemde güvenmiyorum.
Eyvallah. Abi buyur.
Çok görüşüyoruz evet.
Hatırlarım. Evet. Nasıl gidiyor?
Vallahi durum iyi değil yani.
Abi seçimden önce baya muhalefet umutluydu. Açık ara fark alacağız diyordu. Siz de inanmıştınız ona. Ne oldu?
Ben yok adaletli olmadı.
Adaletli oldu mu olmadı mı? Ne düşünüyorsun?
Ben sana belki hatırlıyorsun o gün ne dedim İç Anadolu'da.
Evet.
Bu bazı bu hacı hocalar yine girer araya konuşur. Aslında Kemal Kılıçdaroğlu bu seçimi Tayyip Erdoğan'a hediye etti.
Nasıl?
Bu ya buyurun dedi al siz tam arada aday buldu verdi. Bugün çok yanlış.
Aday yanlış mıydı?
Bugün Mehmet Metiner bile Kılıçdaroğlu'na karşı indirse yine seçim Türkiye'de tehlikede.
Öyle mi?
Ben öyle düşünüyorum.
Metiner kazanır karşı.
Mehmet Metiner bugün AK Parti'de indirse, Kılıçdaroğlu'yla yarışa giderse, Mehmet Metiner Türkiye'de seçim alırsa şaşırmayın. Çünkü neden? Ben bunu
Aday e, İmamoğlu, Mansur olsaydı kazanırlar mı peki?
yüzde yüz İmamoğlu yüzde yüz kazanırdı. Mansur Yavaş da Doğu Güneydoğu'da oy almasaydı İç Anadolu'da fazla bir patlak yapardı.
İkisi de kazanabilir.
İşi götür yüzde yüz. Ya kısacası Kemal Kılıçdaroğlu Recep Tayyip Erdoğan'a bu seçimi hediye etti. Buyurun dedi, ben adayım, siz kazanın. Kim olsaydı? Özgür Özel olsaydı, bak Özgür Özel de olsaydı. Engin ya aday şeyde bizim şimdi bazı biz ırk diyoruz ya.
Niye Kemal Bey o kadar kötü bir aday mı? Evet.
Adamlar girip mesela diyor ki Alevidir. Alevi yıllardır bu memlekette yaşıyor. Ne diyor? Bugün İç Anadolu'da öldürsen adamın motoru orada icralıktır. Kemal Kılıçdaroğlu Alevi diye oy vermiyor. Bak motoru icralık ya.
Ön yargı mı var?
Ya tabii ki ya Kemal Kılıçdaroğlu olmasaydı Türkiye'de ben de olsaydım kazanırdım.
Eyvallah. Peki abi belediye seçiminde oyu kime vereceksiniz?
Ben de, ben belediye seçimde Halkların Demokrasi Partisi'ne veriyorum.
Aday çıkarmasa C H P.
Çıkartmasa ittifak kim olsa oradayım.
Eyvallah.
Ben de,
AK Parti'nin sorunlarımızı çözeceğine inanıyor musunuz? İnanmıyor musunuz?
mümkün değil. Bu patlak bir üç dört ay sonra tekrar başlar. Bak görürsün insanların böyle icralığa, kavgalara. Adam Türkiye'de bu saatte sonra beş yüz bin lira için adam öldürürse şaşırma.
Kötü mü olacak?
Çok kötü. Hüseyin Bey görüşürüz.
Saygı. Abi nasılsınız? İyi misiniz?
E, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs seçimleri geride kaldı. Adaletli oldu mu olmadı mı efendim?
Olmadı.
En büyük bariz adaletsizlik neydi efendim?
Ya bütün bütün devletin imkanları ellerinde. Hakim olsun, savcısı olsun, valisi, kaymakamı.
Ama o yüz yıldır öyle. Mesela C H P varken yine C H P'nin elindeydi. Herkesin o hep var.
Yo o değil, bak düşün, milletvekili gidiyor Urfa'nın köylerinde darp edildi ya. Artık insanların bir can güvenliği yok ki. Bir milletvekili eğer dar, darp ediliyorsa hiçbirimizin can mal güvenliği yoktur yani bu ülkede.
Vatandaş ne yapacak?
Aynen milletvekili ya. İki tane milletvekili darp edildi.
Baskı vardı diyorsun.
Aynen o, oradaki oylar ne oldu? Hepsi korkudan AK Parti'ye gitti. Ne yapsın adam?
Tamam. Belediye seçimi var önümüzde abi. Hangi partiye oy vereceksin belediyede?
Vallahi daha erken aday kim olacağını bilmiyoruz ki.
Yarın var diyelim. Yarın var.
Vallahi AK Parti dışında kim olursa olsun. Zaten demin arkadaş da anlattı. Zaten belediye de giderse her şey gitti demektir. Şuraya bir bakın. Ya hepsi yabancı. İleride geldim, ileri mahallede oturuyorum. Afiş asmışlar. Eleman alınacak diye yabancı uyruklu yazıyor altında. Artık senin vatandaşın iş bulamıyor.
Yani yabancı uyruk mu alacak?
Aynen altında gerçekten inan, inan ki orada. Yabancı uyruklu diyor. Çünkü sigorta yok, bir şey yok. Seni beni almıyor yani. Seni benim çocuğum işsiz geziyor. Onlar iş buluyor.
Allah Allah.
Almıyor. Denk geldim inan ki orada. Üzüldüm, gerçekten üzüldüm yani.
Yani yani gerçekten yazık günah ya. Ya tamam ben emekliyim.
Elemanlar yabancı uyruklu diyor.
Benim kendi evim var. Kiracım var ama sadece ben kendi düşünmüyorum. Ge- torunlarımın geleceğini düşünüyorum. İnan ki ağlayacak duruma geliyorum. Yazık günah ya.
Artık daire alma şansı mansı yok torunlarınızın.
Yok işte aynen yok. Yok benim durumum iyi olması önemli değil ki, o torunlarım ne olacak ileride? Artık hangisi gelirse gelsin yani. AK Parti olmasın, kim olursa olsun.
Peki AK Parti'ye güveniyor musunuz?
Hayır.
Sorunları çözer mi çözmez mi?
Çözmez. Ha gördük işte. Ya merkez başkanına bir tane bayan atadı değil mi bugün gece yarısı? E zaten iki bin bir yılında iş bulamadığı için o bayan yurt dışına gelmiş gitmiş. Tekrar o ne yapacak şimdi? E her şey tek kişinin elinde.
Abi iş bulamaz oğlum. Boğaziçi mezunu, mü- mühendis daha yüksek bir yere gitmiş.
Tamam at, atanamadı. <laughs> Atanamadığı için bak onun şeyleri var gazetelerde, atanmadığı için yurt dışına gitti. Şimdi merkez başkanı, başkanına getirdi. Bir şey yapamaz ki.
Nereye varmak istiyorsun burada yani? İş bulamamış gitmiş. <laughs>
Tekrar gelmiş Türkiye'yi kurtaracak. Türkiye yok ki.
E bulmuş işte, kendisini kurtarmış kadın.
Kurtaram.
Hemşerim aynı zamanda Malatyalıymış.
Ama gelmiş de bizi kurt bizi kurtaracak bir şey yok kalmadı ki. Tek işin elinde şu anda. Onun da yani koltuğu sallantıda. Şimdi ne yapacak? Faiz nas falan dedi değil mi? E şimdi faizi artırsa görevinde olacak.
Nasıl?
Artırmazsa ekonomi zaten dipte. Ne yapacak?
Eli bağlı mı?
E bağlı şu anda yani. Onu da yani vallahi Allah hepimize yardımcısı olsun.
Abi nereye varıyoruz? Ne olacağız? İşimiz zor.
Aynen işimiz yok.
Nasıl, nasıl devam? Teşekkür.
Aynen gençlere Allah kolaylık versin. Sağ ol, teşekkür ederim.
Konuşacak mısın? Gel. Abi on dört ve yirmi sekiz Mayıs seçimleri geride kaldı. Sizce adaletli oldu mu olmadı mı?
Abi adaletli olmadı. Ee, ilk önce bu ülkenin sahibi yok.
Öyle mi?
Bu ülkenin sahibi yok. Bu ülke han gelip han geçen bir ülke oldu.
Niye? Abi Cumhurbaşkanı var, emniyet var, savcılar var, hakimler var. Daha sahip kimi istiyorsun? Ne demek?
Bu ülkenin sahibi var olsaydı bu kadar yabancılar elini kolunu sallayarak girmezdi buraya, bu milleti perişan ezme, etmezlerdi.
E diyor, demek ki güvenli bir ülkeyiz. Demokrasi var, hak var, var geliyorlar diyor. Niye Arabistan'a gitmiyor diyorlar.
Yok abi. Güvenli bir ülke, hak hukuk olsaydı bizim buradaki insanlarımız yurt dışına kaçmazlardı. Demek ki olmadığı için. Ben inşaat işi yapıyorum, ben de gideceğim.
Demek ki dünya küçük bir köy. Biz yurt dışına gidiyor, onlar da buraya gelecek. Demek ki dünya küçük bir köy.
Aynen doğrudur.
Sıkıntı yok. Peki belediye seçiminde kime oy vereceğiz abi?
Aynen doğrudur. Belediye seçimlerinde biz kendimize vereceğiz yani. Bir H D P, H D P vereceğiz, başka kime vereceğiz?
H D P. Tamam.
Ya bu ülke eşitlik, adalet, özgürlüğü getiren kim olursa olsun biz ona vereceğiz.
AK Parti.
Bunun A partisi, B partisi, C partisi olmaz.
Eyvallah. Tamam.
Yeter ki bu ülkenin yararı için çalışsınlar, biz de vereceğiz.
Tamam. Abi AK Parti ülke sorunlarını çözer mi çözemez mi?
La, valla bence hiç çözmez.
Ekonomi, kira vesaire. Ne
Bu zamana kadar hiç çözmedi, bence hiç çözmez abi.
yine çözemez.
Çözemez.
Abi yanıma gelin, kameranı kapatmasam olur mu?
Çünkü çözemez.
Yanıma gelebilirsin.
Bu halk bu şekilde gittiği sürece çözemez. Benim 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 seçtiğim, benim seçtiğim bir insan alıyor yüz milyar para maaş alıyor.
Abi gel.
Bana veriyor asgari ücret sekiz bin lira, bana da çok görüyor, onu da diyor çok çoktur. İşte biz böyle bir halkız.
Kader böyle. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ablacığım gel konuş. Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. Sizi sormalı.
Teşekkür geleceğim sana.
Sizler nasılsınız?
Efendim çok sağ olun. Efendim on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs seçimleri geride kaldı.
Evet.
Kimisi adaletliydi, kimisi değildi diyor. Sizce adalet var mı yok mu?
Vardı evet. Çok güzel, çok güzel adaletliydi.
Adaletli miydi? Tamam, güzeldi.
Şimdi herkes kendi sevdiğini sevdiği partiye oy verdi. Herkes e, ondan sonra AK Parti'de kazandı. E, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Türkiye'de hiçbir sıkıntı yok.
Tamam.
İşsizlik de yok.
Eyvallah, işsizlik yok.
Ben ben şu an geziyorum, adam bulamıyorum, götürüp bin lira yürümeye çalıştırayım adamı çalıştırayım.
Bin lira ne iş yapacak abi?
İnşaata.
otuz gün iş var mı?
Var.
Bin liraya adam yok.
Adam yok evet.
O zaman işsizlik yok diyenler yalan söylüyor.
Hiç yok, hiç yok. Boş gezenlere iş yok.
Çalışana bin lira günlük.
Her her yerde de iş var.
Aylık otuz bin yapar, iyi para.
İyi para, hem de iyi para. Eski eski bir milletvekili o parayı alamıyordu.
Abi ne yapacak günlük? Günlük bin lira ne iş yapacak mesela?
İnşaatta sıva yapacak, kalıp yapacak, demir yapacak, her şeyi de yapacak. Biz yıllardır o işi
Mesela kalıp usta yok. Yani normal bir adam. Ben şu an gelsem bin lira alabilir miyim? Hiçbir şeyim yok.
alırsın. İnşaata geldin, bildin işi yaparsın, alırsın.
Ben mesela taşırım yani. Araba götürürüm.
Aynen, yine sekiz yüz liradan aşağı almazsın.
O zaman iş var.
İş var.
Belediye seçiminde oyunuzu kime verirsiniz abi?
Efendim?
Belediye seçiminde oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
Ben C H P üyesiyim de.
Evet.
Şimdiye kadar da hep B D P'ye oy veriyorum.
Evet.
Ben bundan bundan sonra bundan sonra hep oyum AK Parti'ye.
Niye değişti?
Çünkü Kılıçdaroğlu başta olduğu müddetçe bu C H P hiçbir yere varamaz. O siyaseti de yapamıyor. Ekrem İmamoğlu da çok güzel onu kandırdığı için bu sefer oyumuz C H P'de yok.
Ekrem, Ekrem nasıl kandırdı?
Kandırdı bile.
Mesela.
Kandırdı yani.
Ekrem onu kandırdı.
Evet, ben geçen dönemde de e, belediyede Ekrem İmamoğlu'na verdim.
Ekrem ona aday öl demedi ki, Ekrem nasıl kandıracak?
Ben şu an C H P'de de üyeyim. Maalesef bundan sonra da benim yedi oyun var. Hiçbir zaman AK Parti'de başka da şaşmayacağım.
Onlar seni oraya verir.
Aynen.
Peki AK Parti'ye güveniyor musunuz? Sorunlarımızı çözer mi?
Sonuna kadar güveniyorum.
Sorunlarımızı çözer.
Çözer.
Abi ne oldu ya? Sen nasıl değiştin?
Değiştim. Çünkü onlar değişirse biz de değişiriz.
Öyle mi?
Aynen. Onlar değişirse biz de değişiriz.
Ben ben İmamoğlu Kılıçdaroğlu kandırdı anlamadım.
Ya.
İmamoğlu aday ol demedi ona. Niye kandırdı? Bir örnek verin.
Kandırı oyun öyle e, Meral Akşener oyuna oyun oynadılar.
Öyle mi?
Aynen.
Teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Sen kaç yaşındasın? Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs seçimleri geride kaldı. Adaletli oldu mu olmadı mı?
Olmadı.
Olmadı. Mesela en bariz adaletsizlik ne oldu? Dikkatini çeken.
Ya e, dikkatini çeken yani ülkedeki Suriyeli, Irak, Afgan yani bunlara Türk vatandaşlığı verilip oy kullanmalarını sağladılar.
Evet, o büyük bir adalet.
Yani zaten orada ortalama iki buçuk milyona yakın resmi kayıtlara göre.
Öyle mi?
iki buçuk milyona yakın resmi kayıtlara.
yüz otuz bin diyorlar.
Yok abi, yüz otuz olsa yani aradaki fark o kadar olmazdı zaten.
Ya şimdi bir de e, şöyle bir durum var. Yani Suriye hani sonuçta tamam biz e, hayırsever bir milletiz. Yani herkese kapımızı açıyoruz. Ama yani şu an e, Türkiye'deki ev sıkıntısının meselesinin sebebi ne? Yani göçmenler.
Bütün sorun başı o mu?
Ya kesinlikle.
Diyor ki Türkler çalışmıyor diyor. Fabrikalarda işsizlik var, tekstil var, çalışmıyor diyor. Biraz önce birisi söyledi. otuz bin lira, ben günlük bin lira veriyorum, inşaata gelmiyor dedi.
Yok abi öyle bir şey yok. Ya otuz bin lira maaş verip de çalışmayacak insan yok yani. Yani şu an zaten insanlar bak insanlar zaten şu an asgari ücretle çalışıyor. Yani hiçbir yerde öyle on beş bin lira yirmi bin lira veriyorum diyen kişiler öyle bir sistem yok yani. Ben kamyon şoförüyüm. Ağır vasıta ehliyetim var. Ben on beş bin lira maaş alıyorum. O adam, o adam, o adam vasıfsız, vasıfsız bir adam. otuz bin lira maaşı kimse vermez.
İnşaatta dedi günlük bin lira dedi, çalışmıyorlar dedi.
İnşaat bin lira doğrudur belki. Yani ama yani o bin lira dediği adam ustadır. Yani şeydir yani.
Eyvallah. Abi belediye seçiminde oyunuzu hangi partiye vereceksin belediyede?
Ya belediyede parti önemli değil. Belediyede şahıs önemli. Yani belediyede şahıs.
İstanbul'da İmamoğlu'na verir misin?
Ya İstanbul'da kimin seçileceğine bağlı. Yani İmamoğlu'ya vermem.
İmamoğlu mesela. Vermezsin.
Yok.
Peki AK Parti'ye güveniyor musunuz? Sorunlarımızı çözer mi çözemez mi efendim?
Çözemez abi. Yani ülkeyi git, giderek yani şu an insanların çoğuna baktığın zaman artık insanlar birbirine karşı şey olmuş. Güven yok. Yani ekonominin ne olacağı yok. İnsanların geleceği yok.
Sıkıntı.
Yani önceden düşün. Önceden en azından bir hayal kurabiliyordun. Bir ev alabilme şansın vardı. Araba alabilme şansın var. Şimdi nerede?
Hayal bile kuramıyorsun artık.
Yok yok abi bitti. Hayal yok artık yani. O da yok.
Teşekkür ederim.
Yani hayalimizi bile çalan yani hükümete karşı yani ne diyeceksin daha? Yani şu an tabii çaldı.
Çaldılar mı hayali?
Hayalimi de çaldı benim. Ben şu an kendimi de parçalasam beş kişi değil on kişi çalışsam şu an bir ev alamıyorsun. Alabiliyor musun abi?
Yok alamaz. Araba da alamazsın artık.
Ya kredi de çekemiyorsun. Yani şu an bir ev sistemine girsen desen ki yani iyi kötü bir evim olsun desen he, o da yok yani.
yirmi yıl daha ödeyeyim desen o da yok.
O, o bile bitti yani. Krediyle bile ev alamıyorsun. Daha ne bekleyeceksin ki bu hayattan?
Daha ne diyeyim?
Yani insanların şu an insanlar yani bugünü
Abi zaten on beş bin lira kimse sana kredi vermez çünkü on beş bin lira senin kirana yetmez zaten.
aynen şu an şu an insanlar sadece bugün eğer eve çoluğuna çocuğuna bir ekmek götürebiliyorsa ne mutlu gözüyle bakıyor artık. Yani önceki bak önceden önceden nasıldı?
O hale mi geldi?
Önceden mesela insanlar e, köyden buraya gelirlerdi. Adam burada e, çalışırdı. Yani atıyorum kapıcı olurdu ve başka bir şey yapardı. Ev alırdı. Bir de yatırım amacıyla ev alırdı.
Tabii.
Yani şu an mesela Esenyurt'taki o ev sahiplerinin çoğu yani zamanında gelip ev alan kişiler.
Doğru.
Yani önceden öyleydi. Bak önceden öyle adam kapıcılık yapıyordu, ev alıyordu. Ya da başka bir yerde çalışıyordu, alıyordu yani.
Umudum vardı yani şu an umut yok. Ya iki sene önce burada iki, iki, iki yüz elli lira, doksan, seksen
Alıyordu bir de. Evet. Alıyordu bir de yatırım amacıyla alıyordu.
kira vermek için evet gelir getir.
Tabii bir de yatırım amacıyla alıyordu yani. Adam alıyordu ya diyordu işte param orada duracağına ev alayım bir tane ekstradan.
Şu an alamaz.
Şu an abi kira bile ödeyemiyor. Bırak ev almayı, kira ödeyecek pozisyon kalmamış.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Konuşacak mısınız?
Bir dakika dayı, bir dakika.
Sen söyle. Bir de sen konuş.
C H P'ye biz hele ver o. Biz C H P'ye oy verdik, çok pişman olduk. Sahip çıkmadılar. Ha birisi burada nerede? Karavatlı.
Tam bitti mi?
Yok yok bitmedi.
Ben gideceğim
Arka, bize arka çıkmadılar. Sahipçi belediye başkanı kazan. Ha, göster onu, göster.
Tamam tamam biliyorum oraya gelecek. C H P'de oylarımızı
Şşş. Ha, Kürt, Kürtlere niye bakmıyorsunuz? Ha? Ha sen yurtlar? Ha?
Kendine bakalım. <laughs> Allah diyor.
İstifa edin, istifa.
Teşekkür ederim.
Yok.
Evet.
Şimdi
Ee, belediye başkanı şimdi kulağını sarmış.
Tamam.
Ben Doğuluyum, oy geldiği zaman şimdi de yüz çevirmiş Doğullara.
Evet.
Hepsine. Hepinize teşekkür, saygılar.
Sağ olun.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, sağ olasın. Teşekkür ederim.
Efendim on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs seçimleri adaletli oldu mu olmadı mı, ne düşünüyorsunuz?
Şimdi adalet deyince adalet, adaletli olmadı.
Nasıl mesela efendim?
Mesela biz Türk olarak, Türk vatandaşı olarak kendi yönetimimizi kendimiz seçmemiz gerekiyor.
Evet.
E, yok abi, nerede seç?
Seçmedik mi? Kim seçti efendim?
Suriyeliler seçti, Afganlar seçti. Ondan sonra
Onlar sonucu etkileyecek kadar çok mu sizce?
çok. <laughs> Sen git Avrupa'da bak, hepsi Afgan, Suriyeli, bilmem neli, hepsi vatandaş Katar, bilmem ne.
Burada oy kullanır öyle mi?
Ya orada gümrükte kullanıyor, buraya geliyor. Burada kullanıyor, zaten burada kullanıyor.
Hem güvene burada mı öyle mi?
Tabii.
Nasıl oluyor?
Ne bileyim nasıl oluyor.
Bir şeyler oluyor diyorsun.
Bir şeyler oluyor.
Peki abi genel seçim bitti. Önümüzde bir belediye seçimi var. Az zaman kaldı. Belediyede oyu kime vereceğiz?
Belediyede oyu kime vereceğiz? İmamoğlu'na vereceğiz ya.
Peki. AK Parti yönetimine güveniyor musunuz? Güvenmiyor musunuz? Sorunlarımızı çözer mi çözemez mi efendim?
Hiç güvenmiyorum.
Çözemez mi sorunları?
Yok.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi bir evde, pardon, bir evde hırsız varsa bu ev hiçbir zaman başaramaz.
Evet. Öyle mi?
Evet. Şimdi AK Parti'de
Abi hırsız varsa yirmi bir yıldır niye seçiliyor? Abi buyurun.
kerizler çok.
Öyle mi?
Evet.
Abi sert değil mi yani? Oy veren keriz mi şimdi?
Evet.
Öyle mi?
Şimdi bir misal anlatayım.
Lütfen.
<clears throat> Diyarbakır'da
Kamera bakarak anlatsanız.
Diyarbakır'da bir tane adama diyor sen Cumhurbaşkanı olsan ne yaparsın? Diyor ki valla ben yüzde kırk her ay ekmeğe zam yapacağım.
Hı.
Her ay doğalgaza yüzde kırk yapacağım. Her şeyi yüzde kırk her ay yapacağım. Adam soruyor, diyor abi kim sana oy verecek? Ya diyor ki kerizler çok.
Olay bu.
Olay bu.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
He. Söyleyeyim.
Ha Demirtaş siyaseti bırakıyorum dedi. Ne diyorsunuz?
Demirtaş bıraksa da Kürtler onu bırakamaz.
Öyle mi?
Evet. Şimdi Demirtaş'ın bir Cumhurbaşkanı çıkıyor.
Kamera bakarak konuşsanız.
Diyor ben burada olduğum müddetçe seni bırakmayacağım. Tamam bırakma ya. Demirtaş gibi Kürtlerin içinde insan mı yok?
Binlerce Demirtaş çıkacak. Yaratıyor da kendisi yaratıyor.
Yaratma demeyelim de oluşturuyor. Yaratma Allah mahsus.
Ol
Oluşturuyor diyelim.
oluşturuyor diyelim senin lafıyla.
Evet.
Şimdi Demirtaş'ın bugün cezaevinde ne hakla cezaevindedir?
Diyorlar ki kırk bir tane Kürdün ölümü başta olmak üzere.
Bir tane Kürdü öldürmedi, hiçbir şey yapmadı.
Apo'nun heykeli dikeceğiz diyor.
<laughs> Niye ceza, ne, niye ce, tam orada be sıkıntılı ama Apo heykeli o dikiyor, o da gidip Apo'yla görüşüyor.
Evet, o da görüşü suçla diyor.
O da görüşüyor. Şimdi Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu kan
Demirtaş'ın cezaları kesinleşen cezası var mı yok mu efendim şu an sizce?
hiçbir şey yok.
Öyle duruyor.
Öyle duruyor. altı yedi ya kendisi bırakmıyor ya.
Neden peki efendim? Anayasa Mahkemesi, Avrupa İnsan
Şimdi bu bir ülkede hak, hukuk, adalet yoksa herkes e, her yere gitmeye mahkumdur.
Halkta olmayışından.
Tabii.
Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum.
Saygılar. Merhaba efendim.